Psikososyal Destek Çalışma Grubu, altı Şubat'ta meydana gelen Kahramanmaraş merkez yedi virgül yedi ve yedi virgül altı büyüklüğündeki depremlerden etkilenen vatandaşların afetin yol açtığı travmaları atlatıp sosyal hayata sağlıklı şekilde yeniden katılmalarını sağlayacak çalışmalar gerçekleştiriyor.
Evet, şimdi siz...
Afetzedelerin yaşadıkları duygusal zorluklarla başa çıkma kapasitesini güçlendirmek için yürütülen çalışma doğrultusunda çocuk, ergen ve kadın grupları oluşturan ekip her gün belirli saatlerde ve konular üzerinde çeşitli müdahale yöntemlerini kullanarak çalışmalarını yürütüyor. Gerekli durumlarda kişilerin tıp hizmeti almalarını ve kurumsal kaynaklarla buluşmasını sağlayan ekip, çalışmalarını günlük olarak resmi kurumların görevlilerine rapor ediyor. Profesör Doktor Emine Özmete, depremi yaşayan çok sayıda insanın psikolojik olarak etkilendiğini ve olağanüstü durumda olağan tepkiler verdiğini belirtti.
Bizzat depremi yaşamış olan vatandaşlarımız e, şu anda tabii ki e, büyük bir travma geçirdiler. E, canlarını, yani en yakınlarını ve e, bunca yıldır emek vermiş oldukları mallarını kaybettiler. İlk başta yaşam hakkının korunması, arama ve kurtarma çalışmaları önemliyken daha sonraki aşamada barınma, temel hizmetlerin, temel beslenme hizmetlerinin karşılanması önemliydi. E, ve bunun arkasından da gerçekten acılarını paylaşmak üzere, acılarını azaltmak üzere psikososyal destek çalışması devreye girmesi gerekiyordu. İlk aşamadaki acil ihtiyaçlar belirlendi, karşılandı. Milletimiz seferber oldu, ulusal yas ilan edildi. Biz de tam da bu aşamada bu hizmeti devreye soktuk ve onlarla uzun soluklu, yani her gün belirli saatlerde belirli bir konu üzerinde bir yöntem kullanarak çalışmalarımıza başladık. Örneğin üçüncü gün hanımlar artık uyuyabiliyorum diye geldiler. İlk gün hiç iletişim kuramayan ergenlerimiz artık kendileri gelerek bizim gruplarımıza dahil oluyorlar. Kendileri arasındaki sosyal etkileşim de arttı. Sosyal iyileşme dediğimiz süreci biz şu anda gerçek bir şekilde hem bilimsel kanıtlarla da raporluyoruz, gözlemleyebiliyoruz. Ev, ev hasarlı olmasa bile eve girememe, kaygı ve endişenin yükselmesi, özellikle ergenlerde e, ve gençlerde gelecekle ilgili kaygılar ve belirsizlikler, e, uykusuzluk, uyku durumunda bozukluklar, beslenme durumunda bozukluklar, ya çok iştahsızlık ya da sürekli e, yeme ihtiyacı ve e, temel ihtiyaçlar karşılandığı halde sürekli sahip olma e, ve görülenlerden daha fazlasına sahip olma ihtiyacı gibi bazı temel konuları söyleyebilirim. Elbette ki büyük bir acı var, kayıplar olduğu için e, o acıyı da e, içlerinde büyük büyüterek, yani yas süreci biliyorsunuz e, Çok iyi işlenmesi ve çalışılması gereken bir konu. Yas danışmanlığı sürecini biz burada işletiyoruz. Bu tekniği kullanıyoruz. Evlerine girebilmeleri için maruz bırakma tekniğini onlara tavsiye ediyoruz ve bununla ilgili ödevler veriyoruz. Aynı zamanda nefes egzersizi, örneğin uyku bozuklukları için nefes egzersizi tavsiye ediyoruz. Günlük yürüyüşler ve hareketler tavsiye ediyoruz ve akran etkileşimini ergenlerde de gerçekleştiriyoruz. Bizzat o ortamı oluşturuyoruz. Kadınlar için de aynı şekilde akran etkileşimi ve e, grup çalışmalarında bu duyguları sadece kendisinin değil aslında birçok kişinin yaşadığını e, görmelerini sağlıyoruz ve duygularını ifade etmelerini sağlıyoruz. Deprem öncesinden kaynaklanan sosyokültürel nedenler, psikolojik nedenleri de ortaya çıkarmak üzere görüşmeler yapıyoruz.